Beslenip halkımın ihtişamını yeniden canlandıracağım.
Çelik ayaklarla başlayacağım.
Günahlarının kefaretini öde.
Karşı piklere kritik build gider aslında.
Çölün asil ihtişamı şimdi kumların derinliklerinde.
Dur bakalım. Orada ne oluyor? 4'e 4 fight var. Hatta 4'e 3.
Karanlığa hükmeden ebedi sessizliktir.
Şöyle saplasam saplayamadım. İlham açacağım mecbur.
Karanlığa doğru.
Argus Jungle mı?
İntikam vakti geldiğinde mızrağımı onların kanıyla onurlandıracağım.
Argus Jungle okey.
İntikamımı his karanlığa doğru. Kötü bir çobana bir kuzu bile baş kaldırır. Karanlığa doğru.
Popol'ün Hanabi'yi kesmesi zor. Lan oğlum savunma verip durma.
Nefretin beni besliyor.
Ne var?
Karanlığa doğru. Tek huzur ölümde. Yıkıl mızrağı. Geber.
Yemez.
Kendi yıkımına şahit ol.
Glo buralarda. Evet, buff mı alacak?
Sessizlikte sağır ol.
Öldü o ya. Şimdi arkadaşlar farmda 1.7K'yım. Farmım gayet iyi. Lane'de düşmedik.
Nefretin beni besliyor.
Argus yukarıda. Hanabi büyük ihtimal base gitmiştir. Şurayı hızlıca ittirelim. Kuleden 1-2 vuruş ne alırsam kar.
Bu saçmalığa sadece ben son verebilirim. Karanlığa doğru.
67 gol temiz. Hasım pençesiyle başlayacağım ki zaten
Karanlıkta kalmış tarihimizi tekrar gün yüzüne çıkaracağım.
kritik build'de can çalmayı bayağı etkiliyor. Base atmama gerek kalmayacak. Şunu alabilir miyim?
Karanlığa doğru. Karanlığa doğru.
Sapladım onu. Hadi be, kill bende kalmadı.
Dive'larız bunu, oyna. Change geldi.
İntikamımı alacağım. Karanlığa doğru.
Kanka agresif yapılır aslında da.
Sessizlikte sağır ol.
Tank korkak oynuyor. Neyse satmayacağım. Garantili oynayacağım. Argus'un görüşü yok.
İntikamımı hisset.
İnşallah bana gelmiyordur.
Ölümün bile acını dindirmiyor. Karanlık geliyor. Geber. Kendi yıkımına şahit ol.
Hasar yetmedi. Mid'den kasılırım. Sıkıntı yok diyeceğim.
Karanlığa doğru.
Kule farmı bitti. Aç mid'i o zaman. Aç aç aç. Kanka bir iki tane vursaydın açmıştık ya.
Sessizlikte sağır ol.
Seni bir kule altına atalım.
Geber.
Öldün sen. Süper abi. Benim kule gider mi?
Daha iyi olduğum için nefret duy bana.
Gitti gibi gözüküyor.
Karanlığa doğru.
Aynen. Farm itmeye gelecek o da, kesemem onu. Saplasam
Geber.
zor.
Ölümün bile acını dindirmeyecek.
Ultisini dodge'ladım. Süper be. Hasım pençesinin faydaları.
İntikamımı hisset. Bu saçmalığa sadece ben son verebilirim. Sadece ben.
Çok rahat kestim.
Günahların da kumlara gömülecek.
Öndeyim çünkü. Atak speed çıkmış olsaydım büyük ihtimalle kesemeyecektim onu. Kanka bir yardım, bir destek.
Nefretin beni besliyor.
Güzel, ölmedim. Üstüne bir de bunları kesersem. Ah be. Argus kaçtı.
Karanlığa doğru.
Ama Word güzel oynadım.
Günahlarının kefaretini öde.
Takım güzel oynuyor. Farmda 5.5K'yım şu an.
Kötü bir çobana bir kuzu bile baş kaldırır.
Red buff alacağım.
Karanlığa hükmeden ebedi sessizliktir. Çölün asil ihtişamı şimdi kumların derinliklerinde gömülü.
Ultiye daha var.
İntikamımı alacağım.
Çok iyi.
Sonunda sessizlik. Karanlığa doğru.
Buraya geliyorlar mı?
Sahte bir zafer uğruna kurban edildik. Bir hırsızın ziyafetine terk edildik.
Dodge'ladım ama ultini. Ölmem. Süper be abi. Süper süper. Takım güzel oynuyor. Bir base atalım. Aşağısı otoban oldu. Geldim ona.
İntikam vakti geldiğinde mızrağımı onların kanıyla onurlandıracağım. Karanlık geliyor.
Kardeşim Moskov'dan kaçamazsın ama yine de sen bilirsin.
Daha güçlü.
<clears throat>
Karanlıkta kalmış tarihinizi tekrar gün yüzüne çıkaracağım. Karanlığa doğru. Hem nefretini hem canını, ikisini de istiyorum.
Şimdi fırtına ver. Rakip Lord aldı bu arada.
Karanlığa doğru.
Sapladım onu. Ultisi var. Sıkıntı yok. Ölecek o. Ölmedi. Destek lazım. Vurma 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 vurma. Ona hasar atarsınız ben de ölürüm.
Karanlığa doğru. Karanlıkla şekillendi bedenim. Nefretle hayat buldu ruhum. Sahte bir zafer uğruna kurban edildik. Bir hırsızın ziyafetine terk edildik. İntikamımı hisset.
Bir umutsuzluk. Bir tane de Atlantis alırsam teklerim hepsini. Hasar olarak çok
Karanlığa doğru. İntikamımı alacağım.
sağlam vuruyor. Kritik Moskov. Şu change'i keselim ya.
Çölün asil ihtişamı yıkılmışsa.
Bir tane daha. İşte bak kritiğin kötü yanı da bu.
Kendi yıkımına şahit ol.
Yakalayamıyorsun rakibi. Yetenek dönmüyor çünkü. Free sattık ya.
Karanlığa hükmeden ebedi sessizliktir.
Bizimki orada aldı bu arada. Gayet iyi. Ver bir umutsuzluk.
Günahların da kumlara gömülecek.
Çok iyi taradım. Aga bu eşyalarda 3 kritik eşyayı tamamlamadan hasar atmıyor çar.
Takımın bir kule yıktı.
Aslında Hanabi'de doğa var. Şu doğayı alabilirim de. Lan tırpan verdi.
Evet.
Şaka mı?
Karanlığı besle. Hem nefretimi hem canımı.
Neyse sıkıntı yok.
İkisini de istiyorum.
Umutsuzluk önerdik, tırpan verdi. Ne alaka onu da anlamadım.
Geber!
Takımın bir kule yıktı.
Kötü bir çok karanlığa doğru.
Katledildi.
Daha iyi olduğum için nefret duy bana.
Çok iyi be. Minotaur güzel oynadı.
Sessizlikte sağır ol. Karanlıkta kalmış tarihimizi tekrar gün yüzüne çıkaracağım.
Lan oğlum şu red'i bir sal da.
Karanlık geliyor. Günahların da kumlara karanlığa doğru.
Çok kötü yakalandım ya.
Yıkım mızrağı. Ölümün bile acını dindirmeyecek.
Neyse Matara kurtardı.
Günahlarının kefaretini öde. Öfkem şimdi daha güçlü. Kendi yıkımına şahit ol.
Şu red'i alacağım artık. Bizimkiler Lord'u aldı mı? Almışlar.
Sahte bir zafer uğruna kurban edildik. Bir hırsızın ziyafetine terk edildik. Karanlık geliyor. Sessizlikte sağır ol. Karanlığa doğru.
2v1. Sabit dur.
Yıkıl mızrağı! İntikamımı hisset.
Ne oldu? Ben doğa alınca kaçtın hemen.
Karanlığa doğru.
Kuleden sektirip kestim Anabi'yi ve bitti. MVP bende kalmış. Hasarlara bir bakalım. Tahminimce %29 falan hasarım vardır. %26.